Merhabalar, bugün sizlerle soru cevap yapıyorum. Hadi sorularımızı geçelim. Birincisi en sevdiğin haşıraları sıralaması. 1. Muichiro. 2. Shinobu. Shinobu'yu neden çok seviyorum? Çünkü kendisi karakteri ve kişilikleri çok güzel ve tatlı buluyorum. 3. Sanemi. Sanemi hem kendime benzetiyorum ve geçmişinden dolayı da ayrı bir seviyorum. 4 Mitsuri, yani 4 Obanai da. 4 Obanai çünkü kendisi hem görünüşü ve kişilik özellikleri tatlı buluyorum. 4 Mitsuri, ay 5 Mitsuri çünkü kendisini bayağı tatlı buluyorum ve kendime benzetiyorum. 6 Giyu çünkü kendisi bana bayağı degresif geliyor. E, 7 Rengoku. Rengoku çünkü birazcık bana yani enerji, bayağı enerji. Ben de öyleyim. Rengoku'ya pek ısınamıyorum. 7 Gyomei. Gyomei'yi hem seviyorum ama çok ısınamıyorum. 8 Tengen neden biliyorsunuz? 3. Sıradaki soru en sevdiğin Hashira benimki Miso, benimki Muichiro. FNAF'ı seviyor musun? İlk başlarda ben FNAF'ı bilmiyordum. Yani sonradan öğrendiğimde tabii küçükken çok izliyormuşum da bilmiyorum adını normalde. Normalde ben bu oyunu hem arkadaşımla da oynadım ve bayağı beğendim. Yani seviyorum kısacası. Karakterleri de bence hoş. Neden neredeyse Muichiro için ölmek üzeredesin? Çünkü Muichiro'nun hem geçmişi hem de kişilikleri bayağı tatlı geliyor. Evet, geçmişinde hem kardeşi onu feda etmesi ve bu küçük yaşta anne babasını kaybetmesi beni bayağı üzüyor. Ama bir yandan kendi tatlı olduğu için ve cevapları bana aşırı havalı geliyor. Bu yüzden çok seviyorum.